Evet beyler, duydular zilin sesini, kaçıyorlar. Barbari kebapçı da kebapları böyle yutturmaya çalışıyor. Haydi bakalım Barbari kebap. Denizde kebap, karada kebap, yemesi sevap. Balıklar kebap sever kebap. Tamam abi. Barbari, barbari, tamam abi. Hani Murat'ım şov yapıyordun? Hani Murat'ım şov yapıyordun? Bak şovu kebapçıdan tekneler yapıyor. Tekneler yapıyor. Patı patı yapıyor, pıtı pıtı yapıyor, darbe yapıyor. Popuları yemedi, popuları yemedi, kaçıyorlar, popuları yemedi, kaçıyorlar. Eyvah, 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 eyvah. Popuları yemedi, kaçıyorlar. Sıkısa kaçmasınlar babu. Sıkısa kaçmasınlar babu. Popuları yemedi da. Evet, Barbari kebapçı geldi, kebapçı. Cümleten rastgele beyler. Varayım. Ne abi? Barbari. Bari de bari. Hani Murat'ım şov yapıyordu? Evet beyler, balık olmasa da yine biz şov yapmakta, yine de espri yapmakta her zaman beraberiz. İlla balık olması şart değil. İzleyin, izleyin, gülmekten yine izleyin. Hele komutanımız da Allah cezasını versin dedi. Eyvah, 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 eyvah. Komutanım neydi o be? Allah cezasını versin ya.
He?
Görüntüleri YouTube'da. Allah'tan o görmüyor.
He?
Yoksa var ya yüzünü böyle görüntü
Oradan
YouTube'a koyduğum zaman normalde hep yayına giriyor.
Giriyor da e,
Oo, takip ediyor. Oo, bütün sayfalarına gidiyor.
seni kapak resminde görürse o zaman yandın.